Son dört yılda Avrupa düzenli olarak e, Avrupa'daki ECVAM, European Center of Validation Alternative Methods dediğimiz bir merkez var ve düzenli rapor yayınlıyor. Son dört yıldaki raporların çok kısa iki kısmını göstereceğim size. iki bin on yedi yılında dokuz nokta sekiz milyon, iki bin on sekizde on nokta sekiz milyon, iki bin on dokuzda on nokta altı milyon. Henüz Covid döneminde ne kadar hayvan kullanıldığının, e, bilgisi yansımadı raporlara. iki bin yirmi iki raporu iki bin on dokuzda ki sayıda. Tabii ki hayvan deneylerinin getirdiği inanılmaz bir tıp mirası var. Biz bugün onun üstünde oturuyoruz. Bugün doktora gittiğimizde verilen kararlar, geliştirilen teknolojiler tamamen deney hayvanları sayesinde. Sadece bugünden sonra N G S datalarının artık çok daha ucuzlamış olması, teknolojilerin çok daha yapılabilir ve ulaşılabilir hale gelmesinden dolayı hassas, e, veri elde etme konusunda da hayvansız test teknoloji çok hızlı şekilde başka bir yere gidiyor. Çok akılda kalıcı bir sayı. iki bin on sekiz sayısında on nokta sekiz milyon hayvan aslında saatte bin iki yüz otuz hayvana denk geliyor. E, bir yıl içerisinde kullanılan hayvan sayısına baz aldığımızda. Şurada gördüğünüz en üst yüksek barlar, e, bir milyon hayvana denk gelen barlar ve Avrupa'daki girişimlerin birçoğu bu bir milyona denk gelen barlardaki kısımlar için teknoloji geliştiriyor, patent alıyor. Bu anlamda söz sahibi olmaya çalışıyorlar.